Evet arkadaşlar, şimdi bu madde bakalım sıradaki maddemiz ne? Sorulardan bir tanesi. Evet, bununla da çok karşılaşıyorum arkadaşlar. Özelde bunu çok dile getiren var. İntikam alacağım. İntikam almak istiyorum. Bana yaptıklarının karşılığını ona ödetmek istiyorum. İşte kendime yediremiyorum, hazmedemiyorum diyen arkadaşlar var. Özelden, özellikle özel görüşmelerde. Bunu yanına bırakmayacağım. Çünkü hazmedemiyor kişi. Kendisine yapılan yanlışları hazmedemiyor. Özellikle erkek arkadaşlarda bunu duyuyorum. Erkek mağdur olmuş kişilerde. Çünkü kandırılmış, yani gerçekten hani bazı arkadaşlarla görüştüm. Çok acı şekilde kandırılmış. Hani kimisi dolandırılmış, yani onu da söyleyeyim. Gerçekten bildiğin dolandırılmış, kandırılmış, zamanı elinden alınmış, zaman harcamış. Onun için şehir değiştirip zamanını ayırıp işini gücünü bırakıp onun yardımına koşmuş. Gitmiş gelmiş, böyle uğraşmış, çaba sarf etmiş, sevmiş. Neticede sevdiği insan sevdiği için hani bu tarz şeyleri göze alır ya. Hani bir de erkek olarak erkekler hani böyle koruyucu, kollayıcıdır sevdiği zaman işte birçok şeyi göze alır. Hani erkek olduğundan dolayı hani bunu göstermeye çalışır. Ondan dolayı gerçekten böyle hani hem maddi hem manevi olarak kendisini sömürülmüş hisseden arkadaşlar var. Çok ciddi yani hani yani konuşsa günlerce, haftalarca, aylarca konuşup rahatlayamayacak insanlar var. Çünkü hazmedemiyor. Çünkü bu yaşadığı şeyleri kaldıramıyor yani. Onun için bunları ona ödeteceğim, ödeteceğim işte. Bu intikam alacağım. Bunlara bunun bedelini ödeteceğim. Bana yaptığı bu haksızlıkları yanına bırakmayacağım gibisinden söylemlerde olan arkadaşlar var. Benim onlara söylediğim şu, onu da ben de sizlerle paylaşayım. Arkadaşlar, intikam almaya çalışırsanız bu size geri döner. Daha da kötü sonuçlar çıkartır bu. Burada bu durumu sessiz bir şekilde atlatmaya çalışın. Kendinize dönün, kendi içinize dönün. Nerede hatalar yaptınız, nerede yanlışlarınız oldu? Bunu zaten zamanla bunu düşüne düşüne kendinize döndüğünüz zaman kendi hatalarınızı ve eksikliklerinizi göreceksiniz. Nerede hatalar, eksiklik yaptığınızı farkına varacaksınız. İşte şurada böyle davrandım, burada işte Bunlar benim zaafımdı, onlardan faydalandı gibisinden. Burada bunu yapmamalıydım, müsaade etmemeliydim gibi. Muhakkak ki burada kendinizin de eksikliklerini bulacaksınız arkadaşlar. Önemli olan zaten bu eksik, yani zayıf olan yönlerinizi burada güçlendirmek. Bunları fark edeceksiniz. Eğer ki bunları fark etmez iseniz, bunları görmezden gelirseniz, hep karşı tarafı suçlarsanız, yarın bir gün başka birisi karşınıza çıktığı zaman yine gelir o zayıf noktalarınızı bulur, oralara basar, yine siz aynı şeyleri yaşarsınız. Onun için önemli olan burada sizin kendi üzerinizde çalışmanızdır. O eksik zayıf noktalarınızı tespit edip nerelerde hata yaptınız, nerelerde kendinizden ödün verdiniz, oraları güçlendirmek. Buralara not edin, kendi üzerinizde çalışın. Kendiniz bu noktaları bildiğiniz insan kendisini, insan birçok şeyi <coughs> tanımaya çalışıyor arkadaşlar. Ama kendisi üzerinde çalışmıyor. Bak her fırsatta bunu söylüyorum. Arkadaşlar kendi üzerinizde çalışın. Bundan pişman olmayacaksınız. Kendi hayatınıza yönlenin ya. Kendi hayatınızı yönlenin. Gidin hayatınızı yaşayın. Gezin, tozun, kitap okuyun, uyuyun. Gidin istediğiniz, yani hoşunuza giden bir sinema filmi varsa, bir ne bileyim bir dizi varsa onu izleyin. Maç seviyorsanız gidin bir maç izleyin. Ne bileyim bir arkadaşınızla sohbet etmek hoşunuza gidiyorsa gidin onunla sohbet edin arkadaşlar. Anladınız mı? Kendiniz üzerinde gidin spor yapın. Spor yapın, vücudunuzu şekillendirin. Gidin bir gitar kursuna gidin. Bir şey öğrenmeye, uzun zamandır öğrenmek istiyordunuz da öğrenemediğiniz bir şey varsa gidemediğiniz, gidin onu yapın. Yani gidin bir şeyler yapın arkadaşlar. Kendinizle vakit geçirin. Kendinizi sevin. Bunu bir başkasına bağlamayın. Eksikliklerinizi karşı tarafa yansıtıp da onları size karşı kullanmasın insanlar. Kendi üzerinizde çalışın. İntikam almak, hani konu, videonun başlığı intikam almak isteyenler var. Ne bu konuda size bir şeyler söylemek istedim. Söylemek istediğim bunlar arkadaşlar. İntikam almaya çalışırsanız haklıyken haksız duruma düşersiniz. Orta durumları daha da kötü bir duruma getirebilirsiniz. Ucu size de dokunabilir. Burada bunu çok iyi düşünün. Bence en iyi intikam unutmaktır. Unutun. Unutun. Geçmişte bırakın. Bırakın. Ne hali varsa görsün. Bu konuda bu sorunu yaşayan arkadaşlar. Zor mu? Zor. Gerçekten zor. Ben çok görüyorum. Görüşüyoruz, konuşuyoruz. Yani yapamıyorum diyor. Yani yediremiyorum kendime diyor. Onu diyor bu görmek istiyorum diyor. Bunun karşılığını görmesini istiyorum diyor. Yaşamasını benim şahit olmak istiyorum buna diyenler var. Ama burada inanın kendinize dönün. Eksikliklerinizi, zayıf yönleriniz, güçlü yanlarınız neler, bunların üzerine çalışın.
Bu konuda benim söyleyeceklerim bunlar. Kendi üzerinizde çalışın. Dersinizi alın. Almanız gerekenleri alın ve yolunuza devam edin. En büyük intikam unutmaktır arkadaşlar. Umursamayın, umrunuzda olmasın. Unutun. Geçmişte bırakın, yolunuza devam edin arkadaşlar. Bu videonun konusu da bu. Sıradaki videoda bakalım hangi konudan bahsedeceğiz. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoları paylaşmayı, beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube algoritması buna göre çalışıyor. Bunlar olduğu zaman videolarımız ön plana çıkarıyor. Ön plana çıkarsa daha çok insanın önüne gelir ve onlar da izleme fırsatına sahip olur arkadaşlar. Böylece sizler de kanala kendinize destek olmuş olursunuz. Emeğimizin karşılığını bu şekilde almaya çalışalım. Çünkü ben özel olarak şu anda size zaman ayırıyorum bu videoları çekmek için. Onun için sizler de ben bu videoları çekiyorsam sizler de bunları yaparak görevinizi yerinize getirin arkadaşlar. Kanalımız büyüsün, daha çok insanlara ulaşalım. Bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar.